Arkadaşlar merhabalar. Bugün miller ve kasnaklarla ilgili biraz bilgi vereceğim. Bilgilendirme amaçlı. Merak eden arkadaşlar varsa. Arkadaşlar makine yapımında, mesela hızar testeresi yapımında, hatta şu anda ağaç, ahşap torna kullanımında, metal torna yapımında, herhangi bir makine yapımında çoğunlukla arkadaşlar milleri kullanıyoruz. Miller. Yani boy boy farklılık gösterebilir arkadaşlar. 30'luk, 25'lik, 20'lik, daha da büyük 40'lık. Yani yapacağınız makineye bağlı olarak istediğiniz mili tercih edip uçlarını açtırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada demek işte burada diyeceğim şey şu: eğer yaptığınız makinenin önce ne makinesi olacağı önemli. Mesela genelde eğer hızlı dönen bir makine yapıyorsanız arkadaşlar ona göre taş koyacaksanız ona göre taş kısmını yıvaştırmanıza gerek yok. Sadece somun atacağınız yere yıvaştırırsınız. Taşın geldiği yerinden yivli olmasının, dişli olmasının bir anlamı yok arkadaşlar. Taşınızın ebatı kaçlık taş koyacaksınız? 50'lik mi, 60'lık mı ya da 20'lik mi, 30'luk mu? Yani en azından yapacağınız işe göre millerin uçlarını açtırırsınız. Mesela hızar testeresi mi yapacaksınız? O zaman ne yaparsınız arkadaşlar? Genelde millerin ortasına konur ya da kenarlarına konur onlar belli bir yere. Ya da hızar testeresinin bıçağının delik çapına göre o zaman yer açtırmanız gerekir. Yani miller yapacağınız işe göre değişir arkadaşlar. Ne iş yapacağınız, hangi makine yapacağınıza göre değişir. Ve arkadaşlar kasnaklar. Arkadaşlar genelde kasnaklar kapalı kasnaktır ve açık kasnak olarak genelde piyasada bulunuyor. Bunların dediğim gibi yine yapacağınız makineye bağlı olarak ikilisi, üçlüsü yan yana olanları vardır. Yani tamamen hangi maksatla kullanacağınız önemli. Bir torna makinesi mi yapacaksınız? Yoksa bir mesela ben kendim bıçak bileme makinesi yaptım. Bıçak bileme makinesi mi yapacaksınız? Veyahut da daha değişik bir makine mi yapacaksınız? Yani yapacağınız makineye göre ve kaç kayış koyacağınıza göre o zaman ona göre alacağınız kasnağın şeyi değişir arkadaşlar. Eğer 3 tane kasnak ya da devirli bir mesela sütunlu matkap gibi devirli bir mesela ahşap torna yapacaksanız devirli, o zaman arkadaşlar 3 tane yan yana olan kademe kademe olan kasnaklar var. Onlardan alırsınız. Ama bilmemiz gereken temel şey şu. Kasnaklar iki tiptir arkadaşlar genelde. Kapalı kasnak, bunlar genelde tornacıda açtırılır. Milinizin ebatına göre tornacıda açtırırsınız. Bir de şöyle göbekli kasnaklarımız var arkadaşlar. Bu göbekli kasnakları da genellikle piyasadan miliniz hangi ebattaysa genelde bunlar motora da takılır arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz motora da kasnak takarız biz. Motorumuzun göbeği kaç milimse ona göre kasnak göbeğini alırız arkadaşlar. Getirir.
Getirir arkadaşlar. Ona göre yerine koyarız. Yani burada kullanacağınız mil önemli veyahut da motora koyuyorsanız motorun mil çapı önemli. Yani tamamen bu alacağınız malzemenin kullanacağınız yerdeki şey önemli arkadaşlar. Çapı önemli. Mesela 30'luk bir milde mi kullanacaksınız? O zaman göbeği 30'luk alırsınız. 25'lik bir milde mi kullanacaksınız? 20'lik veya da 20'lik mi? Veyahut da 16'lık mı? Veyahut da hangi modelse arkadaşlar. Veyahut da motorunuzu hangi çaptaysa ona göre kasnak seçersiniz. Arkadaşlar genelde bu kasnaklar biraz pahalı oluyor. Çünkü hem kasnağın kendisini ayrı alıyorsunuz hem de göbeğin kendisini ayrı aldığınızdan bunlar biraz hem maliyetli oluyor arkadaşlar. Bayağı maliyetli oluyor ama çok da kullanışlı oluyor arkadaşlar, söyleyeyim. Çok daha kullanışlı oluyor. Şunlarsa arkadaşlar, bunlarsa genelde piyasada kapalı olur. Bunlar aldığınız zaman göbekleri kapalıdır. Kullanacağınız yere göre delik açtırırsınız arkadaşlar. Ona göre dediğim gibi devirli bir şey kullanacaksanız eğer 3 kademeli vardır. 3 kademeli hem motora takarsınız hem mile takarsınız. Ona göre kayış ölçüsünü ayarlarsınız. Ona göre de açtırırsınız. Kasnaklarla ilgili diyeceğim şey bu arkadaşlar. Bir de miller de arkadaşlar. Miller de önce bir eğer makine yapmayı düşünüyorsanız makinenizin önce bir iskeletini tasarlamanız lazım. Nasıl bir iskelet nasıl bir makine yapmak istiyorsunuz? Ebatları ne olacak? Bunları belirledikten sonra arkadaşlar tavsiyem mili belirleyin. Yani makinenizin iskeletini belirlemeden, çünkü bu işlerden eğer anlıyorsanız tavsiyem bu işe girişin. Çünkü önce mil kestirilmez arkadaşlar. Mesela öncelikle bir motor, mesela yapacağınız makine ne? Bunu belirlersiniz. Sonra o makineyi bir dizayn edersiniz. İskeletini oluşturursunuz. İskelet oluştuktan sonra o motor, ona göre bir motor ayarlamanız lazım. 0.35'lik mi, 25'lik mi, 55'lik mi, 0.75'lik mi, 1 kV mi, 1.5 kV mi, 2 kV mi? Yani yapacağınız motor da önemli arkadaşlar. Koyacağınız, çünkü motora göre de şey almanız lazım. Ya kapalı kasnak açtırmanız lazım ya da hazır kasnak almanız lazım. Bu da önemli. Yani iskeletinize göre motor ayarlamanız lazım. Bunlar bitmiyor. Bunları bittikten sonra, yaptıktan sonra arkadaşlar milinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor. Yani işin gerçeği, özellikle bu videoyu bu işlere meraklı olan arkadaşlar için yol gösterir diye çekiyorum. Arkadaşlar bir makineye yapmaya niyetiniz varsa özellikle piyasada önce bir bu işe meraklıysanız çok inceleyin arkadaşlar. Yani kendinizi eğitin. Kaynakta eğitin, elektrikte eğitin. Herhangi bir şeyi yapmada, bozmada çok kendinizi eğitmeniz lazım. Yani sadece şu mili alıp <laughs> makine yapacağınızı düşünürseniz eğer yanılırsınız arkadaşlar. Mil elinizde kalır sadece. Onu söyleyeyim. Çünkü makinenizin boyutuna göre mil kestirmeniz, bir de koyacağınız taşa göre mil uçlarını açtırmanız, ne yapacağınız, kademeli mi kademesiz mi, ona göre belirlemeniz gerekiyor. Bu işlere meraklıysanız arkadaşlar tavsiyem YouTube'da bununla ilgili çok videolar var. Özellikle yabancıların da çektiği çok aşırı değişik videolar var. Makineye meraklıysanız önce arkadaşlar makine yapmadan önce bir makine nasıl işler, nasıl çalışır, önce bir makinenin çalışma stilini öğrenin.
Ondan sonra makineye stilini çözdükten sonra bir makineye baktığınız zaman eğer siz bir makinenin nasıl çalıştığını anlayabiliyorsanız artık bir usta kıvamına gelmişsinizdir. Yani usta olamazsınız, imkanı yok. Yani kolay usta olmak kolay değil arkadaşlar. Ama bir makineyi ilk görüşte o makinenin çalışmasını beyninizde canlandırabiliyorsanız emin olun artık bir yola girmişsinizdir. Yani çıraklık işine girmişsinizdir. Artık kalfa olmaya doğru ilerliyorsunuzdur. Yani çünkü bir makineyi gördüğünüzde o makineyi kendi aklınızdan çözüp nasıl işlediğini canlandırabiliyorsanız mesele hallolmuş demektir. Ama sadece bir makineye bakıp bir mil görüyorsanız arkadaşlar <laughs> yine emin olun daha yolun başında bile değilsinizdir. Çünkü en önemli şey makinenin nasıl işlediğidir arkadaşlar. O yüzden bu konularda tavsiye meraklıysanız önce bir makineleri piyasada çok inceleyin. Makinelere karşı çok meraklı olun. Nasıl çalışır, nasıl hız arttırılır, nasıl hız düşürülür. Yani bunlara karşı çok ilgili olun. Zaman içerisinde emin olun arkasından bunlar da gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza destek olmayı, ayrıca bir beğeni atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Herkese iyi günler.